Merhaba sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar. Sizin niyetlerinize, sizin merak ettiğiniz şeylere odaklanarak bir açılım yapacağız. Ben bu videoyu izleyen, beğenen, abone olan bütün boğa burcuna ve yükseleni boğa burcu olan takipçilerime, arkadaşlarıma niyetleniyorum. Umarım sorularınıza güzel yanıtlar verebilir ve önümüzdeki haftalarla alakalı kartlarımız sizlere güzel ışıklar tutabilir. Öncelikle böyle ben kartlardan gördüklerimi size aktaracağım. Daha sonrasında da muhtemelen olabilecek sorularınızı ben kendim elimden geldiği kadarıyla düşünerek kartlara soracağım ve sanki siz soruyormuşsunuz gibi cevaplayacağım. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar lütfen abone olmayı da unutmayalım. Ben sizin için şöyle kartlarımı karıştırdım. Tekrar karıştırıyorum ve başlayalım. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi arkadaşlar para yedilisi kartımız, Asa Kralı, Kupa Prensi. Kartlarımıza genel anlamda baktığımızda bir güç hakim aslında. Belirli bir noktada bir kazanç elde etme durumu söz konusu, zaferler. Hatta hani bu zaferleri elde etme yolunda değil de daha çok hani neredeyse elde etmişsiniz, o şekilde söyleyebilirim size. Ancak şunu diyeceğim, sizin olmasını çok istediğiniz ama çok fazla böyle inanmadığınız bir konu var. Hani derler ya, inanmak başarmanın yarısıdır diye arkadaşlar. Bu öylesine söylenmiş bir söz değil. Azıcık olsun aslında kendinize veya o istediğiniz şeyin olacağına inandığınızda fark edeceksiniz ki önünüzde bütün yollar açılmış. Bir deneyin lütfen, daha sonrasında diyeceksiniz gerçekten öyleymiş diye. Çünkü bütün kısmet kapılarınız açık ama siz yine de böyle birazcık bir umutsuzsunuz. Bazılarınız için para konusu olabilir bu durum. Bazılarınız için aşk, bazılarınıza eğitim veya kendinizle alakalı bir problem, psikolojinizle, sağlığınızla, ailenizle alakalı, ev içerisindeki huzurla alakalı veya herhangi bir konuyla alakalı ne olduğunun önemi yok. Birazcık bir umutsuzluk içerisindeyiz sanki. Aslında tam bir umutsuzluk değil yani, yapıyorum, uğraşıyorum, ediyorum, olacağını düşünüyorum ama ya olmazsa, ya böyle şansım tutmazsa, ben zaten şanssızım dediğinizi görüyorum ara ara. Sakın kendinize böyle söylemeyin. Kısmet kapılarınız açık, bir bebek haberi gelebilir size yakında, özellikle bebek isteyen arkadaşlarım için. Evlilik teklifi bekliyorsak evlilik teklifinin gelebileceğini görünüyor. Karşı taraftan bir adım bekliyorsak o adımın gelebileceği görünüyor. Maddi anlamda bir yükseliş söz konusu. Ki İmparator kartımız ve Asa Kralı kartlarımız zaten hani bağırıyorlar para gelecek, para gelecek diye. Eğitim ve kariyer anlamında da zaten belli güzel bir noktaya ulaşacağınızı, etrafınızdaki insanların size gıptayla bakacağını söyleyebilirim. İmparator kartımızın verdiği enerjiyle birlikte.
Kupa Prensi kartımız da aslında yeni duygusal yolculuklara başlayacağımızı işaret ediyor. Özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlarım için önümüzdeki haftalarda aşk hayatınıza birisinin gireceğini söyleyebilirim dostlar. Devam edelim bakalım diğer kartlarımız bizlere ne mesajları verecek. Şimdi kader çarkı diyor ki bazı noktalarda, hayatımızın bazı anlarında hani kadere teslim oluyorum artık, ne olursa olsun dememiz gerekiyor. Yani hayat bize çok büyük nimetleri, kısmetleri de getirebilir. Çok büyük nimetleri, kısmetleri bizden alıp götürebilir. Bu noktada bazen yapacak bir şey yoktur. O yüzden diyor ki evet, sen hayatınla alakalı istediğin şeyleri elde edebilmek uğruna, amaçlarının uğruna çalışmış, çabalamış olabilirsin. Bir şeyler için hala çabalıyor olabilirsin veya gelecekte çabalayacak olabilirsin. Önemi yok. Ama bu uğraştığın, bu istediğin, emek verdiğin şeyler sana mutlaka mutlaka ki gelecek. Ama diyor beklemek gerekli. Ve gelmiyorsa da bil ki bu senin için hayırlı değildir. Çünkü kader çarkı çıktı. Eğer senin için hayırlı olsaydı zaten o istediğin şey senin eline ulaşırdı. Ulaşmıyorsa bil ki senin için daha hayırlı bir şey bekliyor onun yerine. Ona ulaşacağınızı gösteriyor kartımız. Özellikle maddi anlamda yakın zamanda sıkıntı yaşamış olan sevgili boğa burçları ve yükselen boğalar. Sizler çok güzel toparlıyorsunuz arkadaşlar. Maddi anlamda hiçbir sıkıntınızın kalmayacağını, büyük zenginliklere ulaşacağınızı, hatta etrafınızdaki insanlara yardım edebilecek düzeyde bir zenginliğe ulaşacağınızı söyleyebilirim kartlardan gördüğüm kadarıyla. Bunun yanı sıra da makam mevki konusunda olduğunuz yeri koruma, olduğunuz yerde etrafınızdaki insanların size saygısının artması gibi durumlarla karşılaşacağınız görünüyor. Eğitim açısından gelecekle alakalı beklentiniz her ne olursa olsun çok daha fazlasını başaracağınız görünüyor. Müthiş bir pozisyon, müthiş bir iş, müthiş bir kariyer durumu. Yani gördüğünüz eğitimi en güzel şekilde bitireceksiniz ve en güzel şekilde çalışma hayatına ileride atılacaksınız diyebilirim. Ve aynı zamanda şu anki eğer henüz hani çalışma hayatına atılma gibi bir durum söz konusu değilse, sadece eğitim görüyorsanız bu noktada da gerçekten büyük başarılar elde edeceğiniz, işte sınavlar olsun, okuldaki öğretmenlerin gözündeki yeriniz olsun, özellikle büyük bir saygı kazanacağınız ve sınıfta da hani gözde olan öğrencilerden olacağınızı söyleyebilirim size arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi adım atmaktan korktuğumuz bir durum var arkadaşlar. Bazılarınızın aşktır, bazılarınızın işle alakalı olabilir, çalışma hayatına girmekten korkuyorum diyebilirsiniz. Veya ne bileyim maddi anlamda bir yatırım yapacağım, yapmaktan korkuyorum vesaire vesaire. Her neyse arkadaşlar bu korktuğunuz, adım atmaya çekindiğiniz şey, özellikle parayla alakalı, maddiyatla alakalı şeylerse üzerine uzun uzun düşünün. Eğer yeteri kadar bilgi birikiminiz yoksa o adım atmak istediğiniz yolla alakalı, yeteri kadar kesinlik yoksa, matematiksel düşünün arkadaşlar, rasyonel düşünün. Yeteri kadar bir veri yoksa o yolun size hayır sağlayacağıyla alakalı o yolda adım atmayın.
Aşk anlamında duygusal konularla alakalı, hayatınızdaki herhangi bir insanla alakalı, insan ilişkilerinizle alakalı bir durumsa arkadaşlar veya sizin içsel duygu durumunuzla alakalı bir şeyse bu atmak istediğiniz adım ancak atmaktan korktuğunuz. Bu yolda diyor ki cesur ol birazcık. Ama böyle bir engel var arada. O engelden dolayı aşıp da sen o yola gidemiyorsun. Engel her neyse arkadaşım, kaldırabilecek pozisyondaysan kaldır. Yani kendi duvarlarınsa eğer o duvarları yık. Ama bir başkasına ulaşmaya çalışıyorsan ve arada engel varsa ve hani ona ulaştığında ne olacağını bilmiyorsan bir durakla. Bir duraksa daha doğrusu. Şimdi bakalım o engeli aşacak mısınız? O yapmak istediğiniz şeyle alakalı aşabilecek misiniz? Aşacaksın diyor arkadaşım. Sana çok çok hayırlı gelecek aynı zamanda bu yol. Ancak eğer baktınız aşamıyorsunuz, bilin ki sizin başka yola doğru ilerlemeniz gerekiyordur. Yani bu yolun önündeki engelin sebebi odur. O engel sizi başka doğru bir yola yönlendirecektir diyor kartlarımız. Yani asla umutsuzluk içerisinde olmamalıyız. Ama kartımızın verdiği enerji çok çok güzel. Bir adım bekliyorsak adımın gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Siz adım atmak istiyorsanız karşılığında güzel bir sonuç alabileceğinizi de gösteriyor. Sadece birazcık bir 3 vakit kadar bekleyin. 3 hafta, 3 gün ne olursa kendinizi o üçlü vakit içerisinde ne zaman hazır hissederseniz o zaman o adım atabilirsiniz karşı tarafa. Bir özür dileme isteği varsa içimizde ya da bir özür bekliyorsak özellikle. Bence bir özür bekliyorsunuz. Sizin de haksız olduğunuz konular olabilir ama karşı taraf daha haksız. Bu noktada karşı taraf sizden gelip özür dileyecek arkadaşlar. Bir pişmanlık söz konusu olacak. Siz o kişiyi dize getireceksiniz. Böyle bakalım şimdi sizin bu falla alakalı sorabileceğiniz sorulardan devam edelim arkadaşlar. Şimdi genelde benim müşterilerim ne soruyor diye düşünerek aslında bakacağım bu noktada. Müşterilerim derdi ki ben her ne kadar söylemiş olursam olayım karşı taraf bana adım atacak mı? Bakalım bir niyetlenin o kişinin ismiyle birlikte size adım atacak mı? Sonlanma. Arkadaşlar zor bir şey olmuyorsa olmak için zorlamaya gerek yok. O kişi pişman olup size dönecek mi? Bakalım. Bakalım. Gizem ve sırlar. Evet, bir gün pişman olabilir, bir gün aklından düşünebilir bu kişiyle olsaydım olurdu, ne güzel olurdu diye. Ancak hani tam aranızda müthiş bir çekim ve uyum yok maalesef. O yüzden olmuyorsa olmuyordur. Tabii bu hepiniz için geçerli olacak diye bir şey de yok arkadaşlar. Burada video yaptığımızdan kaynaklı birçoğunuz için olmayacak olarak gösteriyor. Ama az önceki kartlarımızda beklediğinizde o kişi pişman olup size dönecek diyor. Ama bu noktada şöyle bir durum var. O pişman olduğunda siz kabul edecek misiniz? Yüksek ihtimalle bu kişi pişman olacak, gelecek ama siz diyeceksiniz ki beni bu kadar süründürdün, daha gelsen ne? İstediğin kadar sürün bundan sonra sen, ben seni kabul etmeyeceğim. Çünkü bitti. Böyle. Aslında siz son noktayı koymuş olacaksınız yine. Sadece benim dediğim gibi arkadaşlar bekleyin. İlla adım atacağım diyorsanız da üçlü bir vakit içerisinde adım atmanızı tavsiye ederim. Sizin hakkınızda ne düşünüyor diye bakalım.
Öfke. Aslında kendi içinde böyle bir nasıl diyeyim sizinle şey yapıyor. Ne denir ona, tartışıyor. Hani diyor ki sen adım at, ben adım atmayacağım. Hani sizden bir adım bekliyor. Diyor ki o bana adım atsın. Niye ben ona atacakmışım ki falan filan gibi egosunu aslında tatmin etme çabası içerisinde. O yüzden benim size tavsiyem, çok zorda kalmadıkça adım atmayın. Ama diyorsanız ki benim bunu bitirebilmem için adım atmam gerekli, o gerçekle yüzleşmem gerekli. O noktada size kalmış arkadaşlar. Onun dışında ne sorabilirsiniz? Maddi anlamda para gelecek mi diye bakalım kartımızın verdiği enerji, yeniden doğuş. Çok güzel. Zaten az önce zenginliğe ulaşacağınızı söylemiştim. Aynı şekilde bu kartımız da onu doğruluyor. Aynı zamanda kariyer ve eğitimle alakalı da yeni başarıların geleceğinin haberini veriyor bize. Bu kadar da arkadaşlar falımız. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğenip abone olanlara söylediğim bütün güzel şeyler gerçek olsun, kötü olanlar evrene geri gitsin diyorum. Yorum yaparsanız da çok çok mutlu olurum. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.